Hocamız geldi. Merhabalar hocam.
Merhaba arkadaşlar, merhaba hocam.
Birnaz hocamız. Derinkuyu Sürücü Kursu'dan kendisi.
Merhaba. Kaputumuzu göstereyim.
Evet.
Burada bir tane,
Evet, buradan
burada bir mandalımız var arkadaşlar.
i10'u anlatıyoruz bu esnada.
i10 aracımız, mandalımız var.
Evet, burada mandal.
Mandalımızı kaldırdık. Bu kısımda böyle bir şekilde açıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Çubuğumuzu şuraya yerleştiriyoruz. Aracımız i10'dur. Sigorta kutusu, akü, hidrolik yağ, motor, motor soğutma suyu, radyatör, radyatör kapağı, yağ kapağı, yağ kapağı, yağ çubuğu,
Gösterelim hocam. Evet. Evet. Evet.
can suyu.
Evet.
Burası hava filtresi arkadaşlar.
Hocam peki arka tarafta sordukları şeyleri de gösterebilir misiniz?
Daha göstereyim. İstersen şöyle bir anlatayım hocam.
Tabii ki.
Hı hı.
Tabii ki.
Şimdi kapatalım. Kapatırken de normalde de arkada reflektör, yangın söndürme tüpü, ondan sonra ilk yardım çantası, kiriko, bujon anahtarı, bu şekilde. Bir de yedek tekerimiz var. Stepne diyoruz ona normalde. Yedek tekerimiz de var arkadaşlar.
Hı hı.
Arka kısımda da bu parçalarımız var. Ön kısımlarda bu şekilde anlatımımız. Teşekkür ederiz. Derinkuyu'ya her zaman bekleriz.
Biz teşekkür ederiz. Yine inşallah bir gün geliriz yine çekiminize.
İnşallah hocam. Her zaman bekleriz.
<laughs> Görüşmek üzere inşallah.
Çok sağ olun hocam.
Kolay gelsin. Hayırlı eğitimler.
Teşekkürler.